Ne oldu ne oldu dedin?
Engin müdür Sadullah Çetin'i vurup teslim olmuş tam adliyenin önünde.
Ölmüş mü?
Hayır ama çok ağırmış. Yaşaması mucize demişler.
Tamam tamam hallederim ben, sen kapat.
Tamam.
Yani Sado gebermek üzere. İşte bu be! Nihayet ulan! Allah'ım yemin ediyorum çok büyüksün. Sana inanmayan taş kesilsin ya Rabbel Alemin. Oley be! Oley be! Oley be! <laughs>
Şimdi biz...
Pardon. Sanırım Sadullah'tan bahsediyordunuz, doğru mu?
Doğrudur.
Lafınızı böldüm ama konuyu kaçırmak istemedim. Sonuçta ben arkadaşların amiri sayılırım. Lütfen baştan anlatabilir misiniz durumu?
Sadullah Bey'in ameliyatı bitti. Bir kurşunu çıkardık ama ikinci hala içeride ve sıkıntılı bir noktada. Tam pankreasın arkasında. Anlayacağınız durumu hala kritik. Bir süre uyutulacak. Ama hasta dirençli. O yüzden hala umut var. Bir sorunuz yoksa ameliyata döneceğim.
Yok hocam, iyi çalışmalar.
İyi çalışmalar hocam.
Kolay gelsin.
Ben bir Rıza Baba'yı arayayım.
Tabii tabii. Müdürümüze haber ver. İhmal etme hadi, haber ver. Oğlum sen şimdi gel yanıma. Yalnız şimdi ben anlamadım tam olarak bu Sadullah yaşayacak mı ölecek mi? Elinde bir iş yoksa senden bir şey isteyeceğim.
İşim var.
Bir sizin artistliğiniz eksikti. Göreceğiz bakalım kim daha artist. Sado'yu hapiste de öldürtürdük. Keşke acele etmeseydiniz. Şimdi bir sürü adam tüfeklerle başında duruyor.
Bize akıl verme. Dediğimizi yap, işine bak.
Gerizekalılar, hepimizi yakacaksınız, haberiniz yok.
Araç Girne sokaktan Sabuncu sokağa giderken görülmüş. Plakasını tespit ettik.
Ben size gösteririm.
Şşş, Ünal. Bir şey mi dedin?
Yo. Yok, ben öyle kendi kendime konuştum, şey yaptım, bir şey demedim.
Oğlum yorulduysan geç toplantı odasına otur.
Yok yok, ben iyiyim böyle. Size de arkamı dönmüş bulunacağım ama.
Araç bu başkomiserim. Engin müdürün evinden çıktıktan sonra karayolundan üçüncü köprüye kadar ilerliyor.
Köprüyü geçip Poyrazköy'den sonra Asım Bey Caddesi boyunca ilerliyor. Trafik kameralarından tespit ettik.
Nerede bitiyor yol?
Caddenin sonunda bir sokağa dönüyor. Katlı bir otopark var. Oraya giriş yapmışlar.
Çıkışı?
Çıkış yok.
Araç değiştirmişler.
Aynen öyle.
Başka bir şey var mı?
Bu kadar başkomiserim.
İyi. Bu da yeter bize. Hadi çıkıyorsunuz. Adres belli.
Hadi bakalım hadi.
Haydi Ünal, sen nereye?
Otoka parka bakacağız ya.
Sen bize burada lazımsın kardeşim.
Ne yapacağım ben burada, bekleyeceğim mi böyle?
Bekle. Elbette sana bir çıkar. Bak bak gel. Bırak başkomiserin önüne.
Tamam başkomiserim.
Al bakalım sana iş. Hadi kolay gelsin. Arzu.
Cansu, şu bir anahtar vardı, onu getirsene.
Tabii.
Çıkarsana. Sarı Kent villaları yazıyor değil mi?
Evet.
Bu Boran İnşaat'ın projesi. Şile yolunda yaptıkları lüks villalar.
Katlı otopark da Boran İnşaat'a ait.
Evet, dinliyorum.
Senin ekip izimizi buldu. Bizimkiler de mekanı terk edip çocuğu polislere bıraktılar. Nasıl olsa anasından babasından istediğimizi aldık. Uzatmanın alemi yoktu.
Peki şimdi ne olacak?
Sana bir mail yolladım. Bize doğrudan ulaşman için yeni iletişim bilgileri. Mail adresleri, telefon numaraları. Bu ne demek biliyor musun?
Hayır.
Terfi et ve kazancın da ona göre artacak demek.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizi asla mahcup etmem.
Etmesen iyi olur. Bizden haber bekle.
Hani müsaadenizle bir soru sormak istiyorum. Kazancın artacak derken ne kadarlık bir meblağdan bahsediyorsunuz acaba? Öğrenebilir miyim? Alo, meblağ? Alo? Neyse. Allah bereketini verir. Para veren altın bulsun. Çalışınca alıyor.
Bir şey mi istediniz amirim?
Yok yok, şimdilik hayır. Kolay gelsin. Acil durum. Bektaş Kurbanov'a ulaştılar.
Açıl susam açıl. Ulan senin için neler yapıyoruz be. Lan! Ne oluyor lan? Nerede lan benim paralarım? Ne oluyor lan? Efendim benim size bir yanlışım mı oldu?
Sormadan önce dinleyeceksin Ünal.
Dinliyorum efendim.
Bektaş konusunda bizi uyarman doğru hareketti. Artık bir sınavın daha var.
Sorması ayıp olmasın ama acaba nedir?
Sadullah öldürülmeden o paralara dokunamazsın.